Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gelin teli çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu açmış ve solmuş çiçeği. Şu anda çok sağlıklı, bir sürü tel atmış. Bu tellerin ucunda bir sürü yavruları var gördüğünüz gibi. Hatta onlar bile tel atmış durumda arkadaşlar. Şimdi videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan anında haberdar olmak için de bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın. Şimdi bu bitki nasıl bakılır, nelerden hoşlanır, bunlarla ilgili e, bilgiler vermek istiyorum ama bundan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu bitki çiçek açtığı zaman ölüyor. Şimdi sizlere göstereceğim. Burada çiçek açmış ve kurumuş bir dalımız var. Ee, bu gördüğünüz dal arkadaşlar şöyle çiçekleri kurumuş, çiçek sapı dökülmüş, artık e, ömrünü tamamlamış. Ama yaşamaya bu gördüğünüz tellerin ucundaki yeni fidelerinden tabii ki devam ediyor arkadaşlar. Fakat bilmeniz gereken şu: bu bitkiniz çiçek açtığı zaman o çiçek açan fide ölüyor arkadaşlar. Bakın şimdi göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir e, netleyelim bitkimizi. Şimdi şu gördüğünüz bunlar yeni yavrular, böyle daha sonradan meydana gelen, daha sonradan gelişen yavrular. Aslında anaç bitkim şu gördüğünüz çiçeğin olduğu bitkiydi. Şimdi bu çiçeğimiz bakın ucunda minik minik beyaz çiçekleri var. Çok güzel çiçek açıyor. Hatta buraya ben bir fotoğraf ekleyeyim, onları görün. Görün bu çiçeğin solmamış hali. Beyaz minik çok güzel böyle kelebeğe benzeyen çiçekleri var. Bu çiçekleri açtıktan sonra bu şekilde e, çiçekleri soluyor ve kendini bırakıyor arkadaşlar. Şimdi burada e, anaç bitkiyi göstereceğim sizlere. Sadece tek bir yaprak kaldı aslında. Bakın şu tuttuğum dal aslında anaç bitki. Yani bu bitkiyi ilk alıp diktiğim bitki. E, şu, bu şu an şu tuttuğum yaprak en son kalan yeşil yaprak. Ve e, çiçek açtıktan sonra da çiçeği soldu. Diğer e, altta kalan yapraklarını kuruttu. Bakın şu en son kalan yeşil yaprağı, onları kuruttu ve artık ömrünü tamamladı. Fakat bitkilerde şöyle bir durum var arkadaşlar, bu tarz bitkilerde her ne kadar bu anaç bitki ömrünü tamamlasa bile şu gördüğünüz teller, e, o zaten hani o anaç bitki çiçeğini açtığı dönemde bir sürü tel atmış oluyor. O tellerden hayatına tekrardan e, devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu bitkiyi annesinden ayıracağız. O kurumuş yaprakları e, keseceğiz sizlerle beraber. Çünkü eğer bu şekilde bırakırsak daha çok yorarız bitkiyi ve e, bitkinin toprağında bakteri üremesine sebebiyet verebiliriz. Bakın şu şekilde kuruduktan sonra Böyle kendini bırakıyor arkadaşlar. Ve aslında çiçek açtığı zaman çok fazla fotoğraf çekemedim. Çok da güzel böyle zarif çiçekleri var. Ama bizim için açmasa da olur. Çünkü yaprakları zaten gerçekten çok güzel. Şunlar kuruyan eski yapraklar. Şu şekilde bakın kurutmuş. Aslında büyüktü bu yapraklar arkadaşlar. Yani gerçekten çok e, değişik. Mesela bu aynı durum şeylerde var. Kolyoz çiçeklerinde var. Onlar da e, çiçeklerini açtığı zaman ölüyorlar. Ama bu şekilde gördüğünüz gibi bu aslında anaç bitkinin e, uzattığı bir tel. Bu telden hayata devam ediyor. Bu bir döngü aslında. Yani anne bitki ölürken onun neslini bu şekilde tel atarak e, büyüttüğü yavru bitkiler devam ettiriyor. Dediğim gibi bu bir döngü aslında arkadaşlar. Şimdi bu bitkinin birkaç farklı ismi var. Bu şekilde tel atarak çoğaldığı için çilek begonya da deniliyor. Ve diğer bir ismi de taşkıran çiçeği arkadaşlar. Aslında doğal yaşam alanı kayalık ve uçurumlar. Bizim bildiğimiz gibi bir salon bitkisi, bir ev bitkisi değil. Eğer fark ederseniz ya da fark ettiyseniz bahçelerde çok daha güzel büyüyor. Çoğaltmak ise çok basit aslında. Şuradan keserek bu gördüğünüz güzel e, yavru bitkiyi suya koyup köklenmesini gözlemleyebilirsiniz garanti olması açısından. Ya da direkt toprağa da dikebilirsiniz. Bakın şu alt kısımda minik minik kökleri var. Aslında bir toprak bulsa hemen oraya kök salacak. Çünkü bu tarz bitkiler e, böyle işte yayılıcı ve yer örtücü olarak kullanıldığı için kendi doğal yaşamlarında da bu şekilde hayatlarını devam ettirdikleri için yani bu şekilde çoğaltmak onları gerçekten çok daha kolay. Ya da geniş bir saksıya dikip işte balkona koyabilirsiniz. Balkonda da böyle olduğu yerde gerçekten kendiliğinden çoğalıyorlar. Bakın bu daha küçük. Bu daha minik yapraklar var ama ben birkaç tane de böyle çok minik yap, e, minik bebekleri e, büyüttüm arkadaşlar. Eğer yerini severse ve uygun toprak kullanırsanız çok daha hızlı büyüyor. Aslında bakımı çok kolay bir bitki. Şimdi bahçelerde gayet güzel yetişen bir bitki aslında ve sanıldığı gibi ev bitkisi değil. İç mekanlarda bakmayı düşünüyorsanız e, bakmayın çünkü balkon ya da bahçelerde çok daha sağlıklı gelişen bir bitkidir. Yani bahçeniz varsa yer örtücü ya da bahçe duvarlarında sarkıcı bitki olarak bile kullanabilirsiniz. Yani hafif donlara da dayanıklı bir bitki aslında. Eğer çiçek açmasını istiyorsanız da kışın biraz üşütmeniz gerekiyor. O minik beyaz e, kelebeğe benzeyen çiçeklerini görmeniz için. Şimdi bahçelerde dediğimiz gibi daha uzun ömürlü, e, yer örtücü olarak kullanıma uygun. Ama bu bitkimiz yaz sıcaklarını sevmiyor arkadaşlar. Yazın gelişimi yavaşlıyor. Sıcağı sevmediği için e, gündüzler çok sıcaksa, eğer bunun yanında geceler de sıcaksa gelişimi yavaşlar. Tamamen yazın dinlenme dönemine girer. Serin aylarda daha hızlı gelişir.
Eğer çoğaltmak istiyorsanız bu bitkinizi yazın değil de biraz daha böyle işte bahar başlangıcında çoğaltabilirsiniz. Çok daha güzel sonuçlar alırsınız arkadaşlar bu mevsimleri kullanırsanız. Yaz boyu az güneş alması gerekiyor. Yani balkonunuzun güneş alan bir yerine değil de daha gölge ve serin bir yerinde bu bitkiyi bakabilirsiniz. Kışın ise tabii ki her bitkide olduğu gibi bu bitkide güneşe ihtiyaç duyar arkadaşlar. Biraz da toprağından bahsetmek istiyorum sizlere. Böyle çok sıkışık toprakları sevmez. Biraz havadar toprakları sever. Kendiniz toprak hazırlamak istiyorsanız biraz böyle dere kumu ya da işte büyük taşlardan ponza taşlarını falan kullanabilirsiniz. Toprağına ka-, e, toprağına karıştırabilirsiniz. Onun dışında mesela kaktüs sukulent toprağı da kullanabilirsiniz. Ya da birazcık işte kaktüs sukulent toprağına torf ekleyebilirsiniz besleyici olması açısından. Bakın, e, altında yine, e, bir sürü yavru var. O yavru, yani bu teller ne olacak gerçekten hiç bilmiyorum. E, yani balkonlarınızda mesela bakıyorsanız böyle, e, askılı saksılara, e, bu bitkiyi dikebilirsiniz. Gerçekten çok güzel görünüyor ve, e, ya da işte dediğim gibi bu şekilde sehpa üstüne de koyup onun, e, güzel bir şekilde gelişmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bu saksımız çok küçük ama burayı sevdi. Ben, e, bu yani ilk diktiğimden şimdiye kadar ba-, e, mutfakta baktım. Böyle pencere önünde güzel de ışık aldı. Ama bu aralar pencere önüm çok sıcak oluyor. Galiba onu artık balkona koyacağım arkadaşlar. Bakın çok güzel görünüyor. Yapraklarındaki o çizgiler ve renk geçişleri harika gerçekten. Bu şekilde bu bitkimiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Varsa sorularınız videonun altından sorabilirsiniz. Hoşça kalın.